Herkese merhaba arkadaşlar. Ben SABQTAGE, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nordic Horito, Nordic Horizon haritasını, bu Norveç'in ta en tepesinden aldığımız tıbbi aşı yükünü, doksan altı saatlik tıbbi aşı yükünü Portekiz'in en altına, en sol alt köşeye indiriyoruz. Ee, bilmem kaçıncı gündeyiz. Kendi dorsemize şöyle bir tırımızı, dorsemizi göstereyim. Lambalarımız, çakarlarımız açık. Hatta şöyle tırı bir önden de göstereyim size. Scania'nın bu en son tırı var, yedi yüz yetmiş beygirlik olan. Ee, bilmem kaçıncı gündeyiz. Her gün kısa kısa böyle bir on beş yirmi dakikalık videolar paylaşıyorum. Ee, siz de like atarsanız, takip ederseniz ve yorumlarda istediklerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. En yakın zamanda yani şey videosu ya, bu dağ yolu muymuş neymiş, herkes maden yolu mu dağ yolu mu ne diyor, oralara mutlaka gidelim diye. Ee, o videolarda bu akşam onun videosunu çekeceğim. En yakın zamanda kanalda olacak. Aramıza gelmek isterseniz de Discord kanalımı açıklamaya bırakacağım. Yine gelenlere Discord kanalını, Steam arkadaşlık kodunu falan iletirim. Oradan beni takip ederseniz de hem YouTube'dan hem Kick'ten hem o platformlara takip ederseniz çok memnun olurum. Yazdıklarını çok fazla okuyamıyorum Ramazan. E tamam. Eyvallah Ramazan. Böyle daha iyi, boş ver. Sen istediğin zaman gel. Buradan hani selamını verirsin, muhabbetini ederiz gelmek istersen. Ama onun dışında birlikte oyuna gel. Ha bak, e, sohbet kapalı olur mesela. Sen istediğin zaman yani biz bizimki konvoy oluşturuyor. Konvoya gelirsin. O, yani birlikte aynı yola gitmiş olabiliriz. Ona bir şey demem. Ama onun dışında yani e, çok e, eskisi kadar e, ya tartışmamak daha iyi oluyor. Böyle tartışmamak, e, birbirlerine hani insanların anlayışlı olması böyle çok çok daha iyi oluyor. O yüzden bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, chat'i çok sık okuyamıyorum. Hakkınızı helal edin. Çünkü doksan altı saatlik yük aldım. Kaç kaldı? otuz iki saat kaldı.
üçte ikisi gitti. üçte biri kaldı yükün. Şöyle sinyalimizi verelim. Bu arada yani şunu gerçekten anlamadım. Ee, Yunanistan'a olan yol, yani Rodos'a bir de Tenerem'ine öyle bir yer var Yunanistan'da. Oraya gidilecek olan yol daha uzun. yüz saatlik bir yol var. Orada vapur, e, şeyi de yok yani. Olayı da yok. Ama oraya dokuz yüz bin avro veriyorken şu anki yol aslında doksan altı saat, yani arada böyle bir dört saatlik bir fark var. Ee, ve buradaki vapurla yolu kısaltma ihtimali de oluyor. Ama buraya bir milyon yüz bin av-, avro veriyor yükü taşıdığım için. Yani bunu anlamadım gerçekten sebebini, yani niye böyle olduğunu, ama bu arada, e, full D L C'leriniz olduğunda Dorse yapım yerine girin arkadaşlar. E, en, yani en pahalı dorseyi oluşturmaya çalışın. Burada bir dorse var. İki tane böyle soğutuculu dorse birbirine bağlı. Bunu oluşturduğunuzda zaten hani, e, oyun size şey diyor yani. Bununla şuraya buraya gidemezsin. Bu ülkelerde bu dorse yasak diyor. Şöyle göstereyim dorsenin nasıl olduğunu da size. Şöyle. Bakın iki tane dorse var. Bayağı da güzel oldu gerçekten. Tırla da böyle, e, iyi yakıştı. Bunu aldığınızda, e, normal yüklerden alacağınız paradan daha fazla para alıyorsunuz. Kendi dorseniz olduğu için. Mantıken de hani iyi düşünmüşler bunu yaparken. Bayağı iyi oldu yani ya bu yüklerin şey olması. Şoförler de arı gibi çalışıyor, şirkete para kazandırıyor sağ olsunlar. Arkadaşlar şu anda yayındayım. Ee, birazdan yani bu yayınlar bittiğinde, bu yükü teslim ettiğimde şey yapacaksın. Şu editlerle, videolarla falan uğraşacağım biraz. Kendi web sitemle falan uğraşacağım. Saat gece on bir on ikide yine yayına geçerim. Önce bir TikTok'ta yayın yapıyorum her gün bir saat. Daha sonra Of. İyi durduk ha. Az kalsın valla tren koyacaktı bize. Bu arada tır çarpsa direkt yani yüzde bin hasar. Hepsi direkt pertingo olur herhalde. Şu kahvemden de bir yudum içeyim ya. Bu arada genelde hemzemin geçitlerde trene denk gelmiyordum. Bu arada da kırmızı yandığını son anda fark ettim. Kırmızı da bayağı bir uzun süre yanıyor. Yaklaşık bir yirmi saniye falan kırmızı ışık uyarısı veriyor. Ondan sonra hemzemin geçit kapakları kapanmaya başlıyor. Tamam Ali dayı, ben şu anda yayındayım. Sen çıkmadan beş dakika önce beni ara. Yayını kapatayım. Direkt çıkarız. Ama ararsan, kapıyı falan çalarsan duymam. Kulaklık takılı şu anda Ali dayı. Herkeste bir yılbaşı telaşı var arkadaşlar. Biz de eee, bir çok sevdiğimiz bir komşumuz var, abim var. Onunla birlikte kutlayacağız yılbaşını iki aile. Her yıl olduğu gibi. Şimdi böyle bir yılbaşı için böyle dedik bir gezelim. Hem alışveriş yapalım hem böyle bir dolaşalım dedik. Kendisi de benden saat beşte haber bekliyor. Saat gerçekten iki iki buçukta bir oturdum bilgisayarın başına. Hiç kalkmadım. Çok zor gerçekten yani. Direksiyon setine alışması falan çok zor. Akşam bu arada bu dağ yolu aksiyonunda eee, ben şey yapacağım. Haber vereceğim bizimkilere. Sen yine tek kalma. Gelmek istersen gel. Hani normal belki sohbette hani sen o anda konuşuyor olmam ama ben benzinliği kaçırdım ama bir daha benzinlik bulabilmem. Bulurum ya. Bulurum herhalde. Uyarı uyarı da vermiyor ya, bulurum. O muhabbet olduğunda sen Rabia'yla konuş. Hani Çağatay abi böyle böyle söyledi de. Hani normal bizde aynı konvoyda olursun.
Arkadaşlar Kick'teki izleyiciler de hani eğer onlara yazıyorlarsa cevap vermiyorsan falan hani onları gerçekten takip etmediğimi düşünmesinler. Rica ediyorum. Çünkü şu anda monitörüm olmadığı için arkadaşlar hali hazırda sadece YouTube chatini telefondan takip ediyorum. Yakında monitör alacağım inşallah. O zaman hem Kick'teki hem YouTube'daki chat'i takip edebileceğim. Hakkınızı helal edin. Ama eğer YouTube YouTube'a girip sabotaj kullanıcı adımı yazarsanız Q ile yazılı, O yerine Q kullanın, S A B Q T A G E yazarsanız YouTube'da şu anda canlı yayındayım. Oradan yazdığınız her şeyi anında cevaplarım. Hatta isterseniz Steam'de veya Discord'da arkadaş olabiliriz. Birlikte oyunlara girip sohbet de edebiliriz. Bundan çok memnun olurum. Burası çok sıkıntılı bir yol. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Hızlanamıyorum burada. Şöyle bir aslında hani Almanyalardan, Avrupalardan falan geçecektim diye biliyorum, tahmin ediyorum. Öyle bir şey olsa o otobanlarda kapatırım yani. Tapagaz yüz kırklara, yüz ellilere bayağı bir hızlanırım. Tamam, fark etmez ama hafta içi mesai kalıp kalmayacağım belli değil. Geç geliyorum. Ama istersen yarın akşam da gidebiliriz. Ali dayı. Yani yetmiş ile seksen ile giderken bile düşündüren bir yol yani arkadaşlar. Acaba dönebileceğim mi, bu virajı alabileceğim mi diye düşündüren bir yol.
Arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşlar da rica ediyorum takip ederlerse, like atarlarsa ve yorum yazarlarsa çok memnun olurum. Destekleriniz benim için çok ama çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Takip eden arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için yazacağınız yorumlar çok önemli. Bir sonraki yükümüzü nereye götürelim? Bunu yazarsanız çok sevinirim. Direksiyon setim Logitech G yirmi dokuz arkadaşlar. Buton yapılandırmalarını da yaptım. Ee, gerçekten şu an mesela hani buraya telifsiz müzikler arıyorum. Yani telif hakkı aranmayan müzikler bulmak istiyorum. Arka planda böyle tıngır mıngır bir ses çalsın diye. Normalde diğer platformlarla telif hakkı uyarısı olmadığı için şimdi mesela konuşuyorum, birisi chat'e yazdığı zaman burada bir ses açma kısma düğmesi var. Sesi kısıyorum bir anda, cevap veriyorum mesela hani o izleyicime, sonra sesi tekrar yükseltiyorum, yani oyunuma devam ediyorum. İnsanlar hem müzik dinlemiş oluyor hem de onlara cevap verebildiğim için memnun oluyorlar. Bu olmadan önce sürekli, e, R'ye bas, müzik kısmına gir, sesi azalt, mouse'la sesi arttır. Bu çok çok zordu yani, yapamıyordum. Bir kere oyun esnasında da yani şey yapmak gerekiyor. Tırı durdurmadan R'ye basamıyorsunuz. O yüzden bu arada size şundan da bahsedeyim arkadaşlar. İ-, e, internetten edineceğiniz hani M P üç dosyalarını bir yerde biriktirin arkadaşlar. Yani çalmak istediğiniz. Belgelerim içerisinde Euro Truck Simulator klasörü var. Bunun içerisinde müzik diye bir bölüm var. Müzik klasörünün içerisine attığınız zaman o M P üç dosyalarını oyunda R'ye bastığınız zaman çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben çalamayacağım ama size burada kısa bir şekilde göstereyim. Şu şekilde. Dörtlerimizi yaktık. Bakın bastığınızda burada çıkıyor benim müzik listem. Bunlardan herhangi birisini, e, çalabiliyorsunuz. Buradan yine sesi açıp kısabilirsiniz. Yine G yirmi dokuz üzerinde şöyle bir buton var arkadaşlar. Sağa sola sinyal verme ve dörtleri yakma atraksiyonunu buradan yapıyorum.
Sağ sinyal, sola sinyal ve dörtleri yak olarak ayarladım bunu. Bir tek o bak iyi denk geldi, benzinlik de çıktı önümüze. Hem de çok güzel bir benzinlik denk geldi. B P mi oluyor burası, ne oluyor? El frenimizi çektik. Enter'a basalım. Burada Enter'a bas, sürekli basma olayı çok kötü. Size de böyle denk geliyor mu bilmiyorum. sekiz yüz on milyon, sekiz yüz on nokta beş milyonumuz var. Bunu en yakın zamanda şöyle bir buçuk ikilere taşımak istiyorum tabii. Hilesiz bir şekilde. Benzinimizi aldık, bakalım kaç dakikadır videomuz devam
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda like attığınız için, yorum yaptığınız için ve kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım. Bye bye.